Bugün sizler için kelimelerin doğru telaffuzlarını ve yanlış telaffuzlarını seslendireceğim. Aslında biz topluluk arasında konuşurken ya da kendi arkadaş çevremizde konuşurken bazı kelimeleri doğru söylediğimizi zannediyoruz ama birçok kelimede aslında farkında olmadan yanlışlar yapabiliyoruz. Toplum arasında en yaygın kullanılan kelimelerden bir tanesi herkes kelimesi. Aslında biz herkesi söylerken S harfini söylersek daha doğru olacaktır. Ancak biz bunu yanlışlıkla Z harfini çıkartırsak herkes olarak çıkacaktır ve bu da yaygın yaptığımız yanlışlardan bir tanesidir. İkinci kelimemiz şarj aleti. Aslında doğrusu kelimenin şarj etmekten şarj aletidir. Ancak biz topluluk arasında söylerken bunu maalesef şarj aleti olarak çıkartabiliyoruz. Üçüncü kelimemiz sarımsak. Doğrusu sarımsak. Dördüncü kelimemiz kayısı kelimesi. Doğrusu kayısı olacaktır. Beşinci kelimemiz yarın kelimesi. Kelimenin doğrusu, yani doğru telaffuzu yarın değil yarındır. Altıncı kelimemiz ise hayır kelimesi. Birçoğumuz aslında bunu yanlış söylüyoruz. Yani hayır yerine hayır şeklinde uzatıyoruz. Kelimenin doğrusu hayır değil hayırdır. Yine sizlerle kelime çalışmalarına devam edeceğiz. Teşekkür ederiz.